Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl SMM panel kurabilirsiniz? SMM panel kurarken doğru yazılım nasıl seçilir onu göstereceğim. Şimdi bu kullanacağımız yazılımı deneyimlemek için panelturk.net'e giriyoruz. Burası bir demo adresi. Türkiye'deki en gelişmiş yazılımdan bir tanesi bu. Hatta tek diyebiliriz. Aktif olarak güncelleme alan tek yazılım. Şimdi bu gördüğünüz gibi bir SMM panel yazılımı. Buradan şuradan ilk başta giriş yapıp demo, demo 123 deyip buradan giriş yapıyoruz ve demoyu incelemeye başlıyoruz sizlerle birlikte. Robot doğrulamasını geçtikten sonra login diyorum. Şimdi bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu bildiğimiz SMM panel arayüzü. Burada işte yeni sipariş oluşturma sayfası. Bu temalardan bir tanesi. Gayet de güzel, hoş gözüküyor. Buradan şöyle bastığımız zaman servis listesi, bakiye ekleme alanı, siparişler, süreli siparişler. Birebir bir SMM panel. Hiçbir eksiği yok. Buradan bastığımız zaman burada dil desteği var. Tüm dillere destek sunuyor. Buradan hesap ayarlarımıza mı gidiyoruz? Aynen, buradan hesap ayarlarım sayfası var. Buradan siparişler demiştik. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi burada siparişlerin açıklamalarının olduğu yer. Gayet hoş bir tasarım. Buradan bakiye ekleme kısmı var. Bu kullanıcı kısmını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tema çok hoş, çok güzel yapılmış. Şimdi buraya geliyoruz. Sonuna admin ekliyoruz. Admin paneline giriş yapalım. Gördüğünüz gibi admin paneline giriş yaptık. Şu şekil bir admin paneli var. Gayet modern, hoş bir admin panel. Buraya bastığımız zaman ilk önce hesabımızı görüntüleyelim. Şifremizi değiştirebiliyoruz. Kullanıcı bilgimiz yazıyor. Burada bunlar sansürlü demo olduğu için. Burada bildirim sesi var. Mesela bunu kaydettiğiniz gibi değiştiremiyoruz ama buradan bildirim sesleri var. Bunlar değiştirdikçe ses değişiyor. Bakalım buradan işte IP güvenliği var. IP güvenliğini açarsanız farklı IP'den oturum açıldığı zaman doğrulamaya düşer. Admin panelinize direkt giremezler. Genel kısmına bakalım. Yönetim paneline hoş geldiniz diyor. Toplam kazancınız, çift panel yani sizden bayilik alanların sayısı, tüm sipariş sayısı, bugün toplam ciro, bugün toplam kar, hatalı sipariş, aktif destek talepleri gibi istatistikler var burada. Buraya not ekleyebiliyorsunuz kendinize hatırlatma. Burada API sağlayıcıların durumunu görüyorsunuz. Son 5 aktivite, loglar var burada. Son 5 sipariş. Buraya geliyoruz. Son 5 ödeme diyor. Son 5 son kaydolan 800 müşteri diyor. Buradan da müşterilerinizi görebiliyorsunuz. Yani buraya bu sayfaya gelip böyle F5 attıkça mesela yan ekranınızda durabilir. Buraya F5 attıkça tüm istatistikleri görebilirsiniz. Buradan müşteriler kısmına girelim. Gördüğünüz gibi burada müşterileriniz var. Müşterinin ismi, mail adresi, telefon numarası varsa telefon numarası, rolü diyor. Admin mesela, bunlar demo.
Bizim kullanıcımızda demo şu an çevrimiçi olarak gözüküyoruz zaten. Şu sol alt köşede de aktif müşteriler kısmında zaten kaç kullanıcının aktif olduğunu söylüyor. Ne kadar bellek tükettiğini, kuyruktaki işleri söylüyor. Burada dili, para birimi 0.53 kuruşu varmış adminin. Bizim de 26 TL'miz varmış demo hesap olarak. 223 TL'de harcama yapmışız. Admin de 2416 TL harcama yapmış. 46 kuruş. Burası küsuratı kuruşun. Hesap aktif durumda, ülke bilinmiyor. Son giriş ve kayıt tarihi mevcut. Buraya geldiğimiz zaman müşteri detaylarına basıyoruz. Bu kısım çok detaylı, çok kapsamlı. Eğer müşterinin Skype, WhatsApp, Telegram web sitesi adresi varsa burada görüyoruz zaten. İsmi, soy ismi, e-posta adresi, telefon numarası, kullanıcı rolünü ayarlayabiliyoruz. Detaylı rol oluşturmayı da az sonra göstereceğim tabii ki sırayla. Dilini biz ayarlayabiliyoruz. Hani eğer atıyorum dil konusunda bir sıkıntı yaşıyorsa. Hesabı pasif ettiysek sebebi, banlanma sebebi yani. E-mail doğrulama tarihi, telefon doğrulama tarihi, bunlar ayarlardan açıldığı zaman, kullanıcı doğruladığı zaman buralar aktif hale geliyor. Hesap durumunu aktif pasif yapabiliyoruz. Yani banlayabiliyoruz kullanıcıyı. Kayıt tarihi, son giriş, referans kodu. Daha sonra buradaki vesaire vesaire API anahtarı var. Saat dilimi var. Son banlanması var. Hesap kısmına geliyoruz. Burada kullanıcının hesap bakiyesi, harcama miktarı gibi değerler mevcut. Bunları tabi buradan düzenleyebiliyoruz. Şu an rolleri var. Düzenleyememizin sebebi de dediğim gibi demodayız. Burada kullanıcının açtığı destek talepleri var. Burada aktiviteler var. Yaptığı işlemler vesaire. Burada çift panel satın aldığı bayilik panelleri var. Onları görüntülüyoruz. Ödemeler kısmında yaptığı bakiye yüklemelerini görüntülemekteyiz. Siparişler kısmında da tabii ki oluşturduğu siparişler buradaki durumu gayet açık bir şekilde belirtiyor. Yani özel VIP müşterilere şey altında tutmak için, karantina mı diyeyim artık, onu gözlem altında tutmak için gayet sağlıklı. Yani müşterinizi kaybetmezsiniz hiçbir şekilde. Burada referans davet et kazan kampanyasından, eklentisinden, modülünden daha doğrusu istatistiklerini gözlemlemekteyiz. Buradan e-posta gönderip değişiklikleri kaydet deyip çıkabiliyoruz. Geri döndüğümüz zaman buraya şey yapıyor. Mesela başka bir profile girdiğimiz zaman siyah oldu gördüğünüz gibi. Bu biraz rastgele olan bir şey. Böyle farklı olmuş, güzel olmuş. Burada yakında kaydolan kullanıcıları görüyoruz. Bugün kim kaydolduysa onu görüyoruz. Ya da buradan filtreleme, ya bu filtreleme şeymiş. Bugün içinde kaydolanları görüp ona göre bir şey yapabiliyoruz. Burada banlanmış bir kullanıcı var. Askıya alınmış kullanıcılar var. Online ödemelere gelelim. Burada kullanıcıların yaptığı ödemeleri gözlemliyoruz. Şuradan ayarlara geçelim direkt. Burada ayarlar kısmında Burada logo yükleme yerleri var. Logo karanlık, logo aydınlık, favicon şeklinde. Favicon şurası oluyor. Sitenin ismi, para birimi, birçok para birimini destekliyor gördüğünüz gibi. Zaman dilimi, telefon doğrulaması, e-posta doğrulaması, admin panel gizliliği, herkes görebiliyor ya da gizli yapabiliyorsunuz. Bundaki olay şudur: /admin yazdıkları zaman hiçbir şekilde gidemiyorlar. Bakım modu. Bakım modu kodu da şu işe yarıyor. Siz siteyi bakım moduna aldığınız zaman bir şeyi test etmeniz lazım. Bu kod ile her zaman siteye giriş yapabiliyorsunuz. Bakım ekranı gelmiyor. Header kodu, footer kodu olacak şekilde iki tane kod alanı bırakmışlar. Burada entegrasyonlar var. İşte Google ile giriş yap, Discord ile giriş yap butonlarını buradan entegrasyonları ayarlayarak aktif edebiliyorsunuz. Bildirimler kısmını da işte size hangi durumlarda bildirim gelecek, bildirim geldiği zaman ne mesaj gelecek, işte kullanıcıya ne mesaj gidecek, hangi yerlere bildirim gidecek gibisinden birçok ayar mevcut burada. Mesela yeni müşteri bildirimi, e-posta bildirim şekli mail, bildirim başlığı, işte numaralı yeni bir müşterimiz var şeklinde kendinize bildirim attırabiliyorsunuz. Aynı zamanda müşteriye de bildirim attırabiliyorsunuz. Burada onlar var. Şuradan da mail ayarlarınızı, SMTP ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Servis sağlayıcıları kısmına buradan servis sağlayıcısı ekleyebiliyorsunuz. Buradan servis sağlayıcısına dair detayları görebiliyorsunuz. Burada entegrasyonlar var. SEO ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Buradan sitenize ait değerler. Talk to chat eklentisi, bunlar işte hepsi mevcut. Bayağı bir eklenti eklemişler. Gördüğünüz gibi siteyi bozmadan CSS ve JS eklemenize de olanak tanımışlar. Robot doğrulama sistemleri var vesaire. Google Tag Manager, Google Search Console, işte Google Analytics gibi SEO içinde size önem taşıyan faktörler eklenmiş. Buradakileri ayarları bitirdik. Görünüm kısmına gelelim. Blog kısmında blog yazısı yazabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, paylaşabiliyorsunuz. Editörü var burada. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sayfalar kısmından da hangi sayfanın açık olacağını, hangi sayfanın kapalı olacağını seçebiliyorsunuz. Müşteriler zorunlu, işte diğer şeklinde. Normalde burada isimleri yazıyordu ama ufak bir hata oldu galiba. Güncelleme yapıyorlar. Normalde burada yazıyordu neresi, hangi sayfa olduğu, fakat dil hatası var şu an. Mutlaka düzelteceklerdir. Burada sitenize giriş yapıldığı zaman gelen pop-up ekranı, böyle ekranın ortasında çıkan modal, onu düzenleyebiliyorsunuz ve oluşturabiliyorsunuz. Hangi sayfa için oluşturabileceğinizi seçebiliyorsunuz. X dakika aralıklarla, işte günde bir defa, sürekli görür, her oturumda bir kere, kimler görebiliyor gibisinden çok detaylı, kapsamlı bir şekilde buradan kullanıcılara bildirim ekranı gönderebiliyorsunuz. Duyurular kısmı var. Duyuru paylaşabiliyorsunuz. Temalar kısmından da temalar mevcut. Daha fazla tema ekleniyor. Yakında gelecek. Burada diller var. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Dilin çevirilerini ayarlayabilirsiniz. Mail şablonlarını ayarlayabilirsiniz. Birçok şey mevcut. Modüller kısmında da çift panel modülü var. Yani siz de bu yazılımın aynısından satışını yapabiliyorsunuz. Buradan değerleri girebiliyorsunuz ya da kendi panelinizin değerlerini giriyorsunuz. Mesela kendi yazılımınız vardır. Onun satışını yapabilirsiniz ya da başka firmadan alabilirsiniz. Destek talebi modülü var. Bu da destek talebine ait. İşte kullanıcı başına izin verilen maksimum aktif destek talebi diyor. Buradan onu ayarlayabilirsiniz. Mesela 2 yapabilirsiniz. Tek seferde kaç görsel gönderebilsin gibi ince ayarlar var. Burada bayağı kapsamlı. Yani bunları da inceleyebilirsiniz. Servis sayfası modülü var. Bu neymiş hemen bakalım. Sayfalama kapalı. Her sayfada kaç kategori görünsün. Ya bu şey servis sayfalarında çok fazla servis olduğu için geç yükleniyor biliyorsunuz. O işe yarıyor. Ortaklık programı modülü de işte az önce gösterdiğim referans sistemi. Müşterileriniz davet ederek para kazanıyor. Sipariş modu otomatik refill kapalı, otomatik refill aktif şeklinde bir otomasyon var burada. Kayıt bonusu, kayıt olan kullanıcılara verilecek miktar para şeklinde bir modül mevcut. Çift panel kısmına girdiğimiz zaman burada kullanıcıdan aldığı çift paneller gözükecek. Siparişler kısmını gösterelim. Gayet gene kapsamlı bir ilerlemeyi gösteriyor. Kalan toplamı gösteriyor. Servisi gösteriyor. Bağlantı var. Sağlayıcı durumu API bağlanmamış diyor. Buradan sipariş detaylarını çok kapsamlı bir şekilde gene görebiliyorsunuz. Siz de buraya hatanın ne olduğunu çok detaylı bir şekilde gösteriyor. Siz de yeni başladıysanız şey yapmazsınız. Buradan yeniden gönder diyebiliyorsunuz. Durumunu değiştir diyebiliyorsunuz. Buraya geri dönelim. Buradan filtreleme yapabiliyorsunuz. Tamamlanan sipariş alındı gibisinden. Site üzerinden, API üzerinden gibi de şey yapabiliyorsunuz. Ayırt edebiliyorsunuz. Çok yani <clears throat> siparişin nereden geldiğini hakkında bilginiz oluyor en azından. Burada hatalı olanları görebiliyorsunuz. Süreli siparişleri görebiliyorsunuz. Drip feed sipariş taleplerini görebiliyorsunuz. Buradan destek taleplerini gösterelim hemen. Ya çok da uzatmak istemiyorum. Çok kapsamlı bir yazılım ama elimden geldiğince hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Siz kendiniz incelerseniz daha aklınıza da kalır, daha aklınıza yatıcı olur. Burada bir destek talebi var. İşte konuşulmuş, otomatik mesaj vermiş sistem. Otomatik mesaj sistemi var. Yani bir chatbot gibi düşünebilirsiniz. Size tak diye mesela demiş ki our support request hours are between işte 12-20 arası demiş. Destek veriyoruz falan demiş. Destek saatleri dışında talep oluşturulduğu için. Yanıt bekleyenler gibi işte cevaplanmış, kitlenmiş gibi filtreler var burada. İşte buna istinaden filtreleme yaparak bakabiliyorsunuz. Finansal istatistikler var. Burada ne kadar ne durumda olduğunuzu gösteriyor. Bu sayede şey yapmıyorsunuz. İsmini siz getirin. Zarar etmiyorsunuz. Size detaylı bir şekilde yıl yıl karınızı, zararınızı her şeyi gösteriyor.
Ödemeler mesela servisler gibisinden buradan ayırt edebiliyorsunuz. Ne kadar kar ettiğiniz, genel ödemeler ne kadar. Mesela rol yönetimi var burada. Buradan yeni rol ekleyebiliyorsunuz. Eklediğiniz rolün diyor ki rol oluşturduktan sonra izinleri düzenleyebilirsiniz diyor. Burada seviye öncelik olacak şekilde anladığım kadarıyla 3 yaptığımız zaman adminden daha üst yetkide olacak anladığım kadarıyla. Yani adminin adminliğini alabilir şeklinde. Buradan rol ekleyebiliyorsunuz. İşlemleri yönettiğiniz zaman burada çok kapsamlı bir şekilde neyin ne olabileceğini size A'dan Z'ye gösteriyor. Yani çok kapsamlı bir yetki dağıtım sistemi var. Bu sayede sorun yaşamadan personellerinizi yetkilendirebilirsiniz. Log kayıtları gene aynı şekilde çok kapsamlı bir log kaydı sistemi mevcut. Kullanıcı logları, sistem logları, sipariş logları şeklinde. Bu yazılımın şöyle bir güzel yanı da var. Sürekli aktif güncelleme aldığı için taleplerinizi site üzerinden belirtmeniz durumunda güncelleme olarak getiriyorlar özellikleri. Bakalım göstermediğimiz neresi var? İstatistikleri gösterdik, kilit paneli gösterdik, siparişlerimizi gösterdik. Göstermediği şeyleri gösterelim. Ödemeler, ödeme ayarları şeklinde burada birçok ödeme entegrasyonu var. Gördüğünüz gibi kaydır kaydır bitmiyor. Stripe, Paystack, Bank Transfer, Wise, VPay, To Checkout, Spay, Shopier, Perfect Money, Payeer, Payvant, PayTR, Param, Pedal, Now Payments diye gidiyor. iyzico falan, CoinGate. Bunların hepsi mevcut. Eğer burada bulamadığınız bir ödeme entegrasyonu olursa destek talebi açıyorsunuz firmaya. Size özel modülü yazıp iletiyorlar. Siz buradan artıya basıp zip dosyası seç diyorsunuz. Onların yüklediği zip dosyasını direkt olarak buraya yükleyip ayarlayabiliyorsunuz. Buradan düzenleyebiliyorsunuz. Bakın modül kuruldu diyor. Modülü kur diyebiliyorsunuz. Dışa aktar diyebiliyorsunuz. İndirebiliyorsunuz modülü aynı şekilde. Buradan modülün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Gene kapsamlı bir modül ayar şeyi var. Kullanıcıları bilgilendirme vesaire. Hiç şey yapmamışlar yani. Hiçbir şeyden kaçınmamışlar. Banka ödemeleri burada gözüküyor. Bu manuel ödemeler oluyor. Online ödemeler var. İşte burada gelen ödemeleri demiştik. Para birimlerini yönet diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu kurlar otomatik şekilde çekiyor sistem. Ama siz bunlara manuel değer atamak isterseniz, yani işte dolar kurunu ben 40 liradan değil 50 liradan almak istiyorum derseniz bunları ayarlayabiliyorsunuz. API anahtarı değiştirebiliyorsunuz. Yani kendiniz farklı bir noktadan kur çekmek isterseniz vesaire onlara da olanak tanıyor. Şimdi bu yazılımı hangi siteden alacağınızı göstermek istiyorum. Sitenin ismi PrimePanel. Bir süredir revaçta olan bir yazılım. 2024'ten beri faaliyetteymiş. WhatsApp numarası, mail adresi var. Buradan direkt WhatsApp'larına mesaj atabilirsiniz. Çok aktifler. Sabah 9 akşam 12 şeklinde hizmet sunuyorlar. Buradan Customer Login diyoruz. Daha sonra hemen kayıt ol kısmına gelip buradan kayıt oluyoruz. Sistem otomatik bir şekilde onaylıyor üyeliğinizi ve şifrenizi mail adresinize gönderiyor. Buradan robot değilim diyerekten hemen giriş yapalım.
Robot değilim diyelim. Evet, maalesef benim internetten kaynaklı bu robot değilim. Google'un şeyine bağlanmıyor. Hemen buraya giriş yapalım. Gördüğünüz gibi böyle bir arayüz karşılıyor bizi. Burada yazılım satın al ve kirala noktası var. Buraya geldiğiniz zaman birçok yazılım var. Sadece bu yazılım değil. Bu yazılım şu. Şuraya bastığınız zaman gördüğünüz gibi burada demosu da var zaten. Demoyu aç dediğimiz zaman bizi direkt bu siteye atıyor. Şimdi bu yazılımda birçok özellik var. Burada kendileri de yazmış zaten. Kendi hostunuzda barındırabiliyorsunuz. Aldığınız bir hosting'e kurabiliyorsunuz. Gelişmiş destek sistemi, kolay entegrasyonlar, çeşitli modüller, 60 para birimi, 20 kripto para birimi desteğiymiş. Yabancı sağlayıcılardan servis çekme, her sayfaya özel modal ekleme, hesap giriş etkinliklerini izleyebilme, tüm servisleri tek tıkla çekme. Bu da çok önemli bir şey. Bahsetmeyi unuttum. Yani siz şimdi başka bir yazılım aldığınız zaman, bakın burayı göstermeyi unuttuk. Başka bir şeyden yazılım aldığınız zaman siz bu kategoriyi önce buradan kategori oluştur diyorsunuz. Sonra içeri servis aktar diyorsunuz da işte sağlayıcıdan servis aktar falan filan, çok zahmetli ve çok uzun süren işler. Gerçekten sıkıntı, gerçekten çok kötü oluyor. Ama burada otomatik servis çek sayesinde hem açıklamasını çekiyorsunuz hem de sağlayıcıdaki tüm servisleri çekiyorsunuz. Bu sayede hiç zaman kaybetmiyorsunuz. Bu gayet kapsamlı ve güzel bir özellik. Diğer yazılımlarda, Glicon'da falan filan bunlar yok kesinlikle. Otomatik kategori ikonu belirleme sistemi, servisin isminden otomatik kategorinin ikonunu belirliyor. Gayet güzel, uğraştırmıyor sizi. Modüler ödeme entegrasyonları az önce bahsettim. Size özel entegrasyonu yapıp atıyorlar hemen. 19 farklı dilde %100 admin panel çeviri desteği. Yani bu yazılımı alıp yabancılara da satabilirsiniz. Süper hızlı admin API. Ha evet, en önemli özelliklerinden biri. Perfect Panel'de olan özelliklerinden biri bu arada bu. Şöyle miydi? Bir saniye. Bir saniye, yapabileceğim mi acaba? Ha. Admin API şu işe yarıyor. Sizin admin paneldeki işlemlerinizi otomatize edebiliyorsunuz. Yani siz mesela bir tane SMM panel değil de 100 tane SMM paneliniz var ya da 5 tane SMM paneliniz var ya da 2 tane SMM paneliniz var. Hiç önemli değil sayı. Siz iki SMM paneli tek noktadan yönetmek istiyorsunuzdur ya da ikisindeki yapılacak işlemleri otomatik bir şekilde yapmak istiyorsunuzdur. Mesela hemen bir senaryo örnek vereyim. Sizin destek personeline ihtiyacınız var ama zamanınız yok. Bir tane sistem yapıyorsunuz yapay zeka ile, bu API aracılığıyla sizin sitenize destek talebi geldiği zaman destek talebinde ne var mesela, işte diyor ki 15-15 numaralı siparişimdeki takipçim düştü, telafi istiyorum diyor. Hemen oradan o adamın telafisini alıyorsunuz. Instagram linkini, işte sipariş verdiği link neyse, Twitter, işte Telegram linkini alıyorsunuz. Hemen WhatsApp'taki sağlayıcı grubunuza iletiyorsunuz. Bu şekilde siz bilgisayar başında değilken bile otomatik bir şekilde sağlayıcıya talep oluşturabiliyorsunuz. Yani siz hiçbir şey yapmadan aslında sadece aracı olaraktan para kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Admin API ile yapılabilecek şeyler sınırsız. Sadece benim aklıma gelenlerden bir tanesi bu.
Rakiplerden %9 daha hızlı SMM API demiş. Servis güncellemeleri sayfası demiş. Süper hızlı admin API demiş. Bunu az önce bahsettik. Sepet sistemi varmış. Anlık fiyat hesaplama ve çoklu sipariş birimi desteği. Güvenli sipariş akışı. Drip feed ve normal sipariş için otomatik uyum kontrolü. Drip feed birçok şeyde çalışmıyor. Yazılımda çalışmıyor. Bu detaya dikkat etmeniz gerekiyor. Kullanıcının harcamasına göre akıllı sepet limiti. Tema bazlı sepet sistemi. Gelişmiş bildirim sistemi. Toplu siparişlerde daha hızlı ve güvenli işlem süreci. Gelişmiş ödeme bakiye yöntemi. Modern ve hızlı tema yapısı. Çoklu dil desteği. Lisans ve güvenli sistem. Yani güvenlik çok önemli biliyorsunuz. Burada bastıra bastıra 5-6 noktada güvenli demişler zaten. Gelişmiş rol sistemi az önce bahsettik. 2FA giriş seçeneği, 7 tane OAuth desteği, işte Discord, Google vesaire diye göstermiştim. 3 farklı reCAPTCHA desteği demişler. Fiyatı 2000 TL. Buradan domain adresinizi yazıp direkt satın alabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Buradan bakiye yüklemesi de yapabilirsiniz. Ödemeler kısmına geldiğimiz zaman kredi kartıyla ve havale EFT ile bakiye yükleyebiliyorsunuz. Gene PayTR kullanılıyor burada. Güvenli Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi, onaylı bir site. Burada isterseniz Bitcoin üzerinden ödeme yapabiliyorsunuz. Bakalım burada. Buraya bakalım. Ha. Burada harici cloud vesaire gibi çözümler de var ama bunlar tek video sığdırmam mümkün değil. Burada diğer yazılımlar da var. Ama bizim bugün konumuz bu. Burada diğer yazılım yorumları da var bu arada. Bu şekilde siz de SMM panel kurabilirsiniz. Birçok dediğim gibi özelliği var. Rakipsiz denilebilir. Rakipsiz demek doğru mu bilmiyorum ama rakipsiz denilebilir. Çok güçlü bir yazılım. Herkese tavsiye ediyorum. Diğer piyasadaki yazılımlara mesela alıyorsunuz, örnek vereyim Glickon alıyorsunuz ama Glickon güncelleme göndermiyor. Yani Glicon'un bir özelliği yok. Fakat bu adamlar sürekli kullanıcılarından gelen geri bildirimi açlar. Yani sizden gelen geri bildirimleri sürekli işleyip özellik olarak eklemek istiyorlar ki daha iyi hizmet sunup daha çok satış yapabilsinler. Yani bu kazan kazan şeydir. Yani siz kazanıyorsunuz, onlar kazanıyor. İki taraf da memnun. Siz iyi hizmet alıyorsunuz, memnunsunuz. Onlar para kazanıyor, memnun. Bu şekilde güzel bir ekosisteme dahil olmuş oluyorsunuz. Bu şeyin sahipleri Aron'da da var. Şöyle yapalım. Şöyle yazdığımız zaman PrimePanel'in kendisi çıkıyor zaten. Aşağı kaydediyoruz. Aron profilleri var burada. Buradaki Aronnet üzerinden de ticaretlerini görebilirsiniz. 64 tane başarılı ticaretleri var. Burada hiç ceza puanları yok mesela. Yani şikayetçi olmamış kimse. 291 tane arkadaşları varmış. Toplam 2400 kişi de profillerine bakmış kendilerinin. Buradan Gördüğünüz gibi burada satış konuları var. İşte diğer yazılımların satış konuları var. Buradan bunları gözlemleyebilirsiniz. Bunun DM atabilirsiniz. Burada da aktifler zaten. Hafta sonu olmasına rağmen pazar da olsa, cumartesi de olsa 12'ye kadar hizmet veriyorlar. Gayet güvenilir, güçlü bir sistem dediğim gibi. Siz de bu sisteme dahil olduğunuz zaman pişman olmazsınız. Herhangi bir sorun yaşamanız durumunda Aron zaten işte kurumsal bir nokta. Aron'dan ban yerler. Gördüğünüz gibi üyelikleri falan da var, platin üyeliği. Hani dediğim gibi daha nasıl bir güvence verebilirim bu firma hakkında bilmiyorum ama ben sonsuza kadar güveniyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Kefilim aynı zamanda. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Aktif olarak video atmaya tekrardan başladım. Sponsorluk alıyorum. Sponsor olmak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Kanala yüklediğim diğer takipçi basma videolarına da bakabilirsiniz. Onları da yeni güncel yükledim. Gene eski sponsorlarımızdan siteler var. Onlara da göz gezdirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler dilerim.